Alo. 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 Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor da Blitz Royale oynuyor. Bir sürü falan çıkıyor.
Tamam. Hazır oyna diyorum.
Aha ben oynuyorum şu an.
Tamam, maçın bitince ben de gireyim. Beraber gireriz maç bitince.
Biraz uzun sürüyor ama.
İstersen İstersen çık beraber girelim.
Önceki tur birinci oldum. Şemsiye aldım.
Alo, istersen lobiye gel beraber girelim.
Tamam. Adam bir Blitz Royale açtı.
Aha.
Ben hiç oynamamıştım.
Evet. Geliyor mu lobiye?
Battle Royale oynuyorum artık.
Evet. Battle Royale mi oynuyorsun artık?
Yok ben oynuyorum.
Aha. Geldin mi?
Bir sürü egzotik falan buluyorum.
Hı hı. Lobiye geldin mi?
Geldim.
Oyna diyorum.
He he.
Fortnite sarıyor. Herkes oynuyor bir de biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hani YouTube'a da video atılan şey benim telefon yapıldı geldi.
Tamam. Adamla iki kez üst üste birinci olduk.
Alo. Çalışıyor, bir sürü parça bozulmuş. Yaptılar.
Tamam. Şemsiye de verdi.
Şemsiye verdi mi?
Üç kez kazanınca şemsiye veriyordu, ben de aldım.
Oynamak için seni bekliyordum bir de.
Tamam.
Bir tane sandık var, içinden elektrik falan her şey çıkıyor.
Aha. Evet biliyorum. Dün sesini kıstıydın akşam.
Yo.
Hani akşam sesin yoktu hani bir ara.
Kendi kendine geçmiş.
Aha. Sen de unuttun herhalde açmayı sesi. Kendi kendine gidince açmayı mı unuttun?
Evet.
Hı hı.
Acaba ben 1200 papel biriktirene kadar bu hayvanlar gider mi?
Bilmiyorum ki.
Mağazada bir sürü hayvan var.
Ha.
Şu an 300 var bende.
Aha. Buluyor buluyor şu anda. İndirmeye hazırlanıyor diyor. Sende de aynı mı? Buldu buldu sunucu. Geliyor.
Ha, ben de bir anda öyle oldu.
Aha. Alo, bugün YouTube'a açacağım videoyu. Oynadığımız videoyu Battle Royale.
Tamam.
GTA 6 da ertelendi. 19 Mayıs'a.
Tamam. Sen benim atladığım yere atla. Kaç saattir oraya.
Ha, ekran koruması da koymuşlar telefona, ekran koruması.
Tamam.
Bir de Royale'de de gerçek oyuncular var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hadi milyon versin.
Aha.
No.
Atladım ben, gel. Silah
Silah da veriyor.
Ha.
Kaç saattir rastgele silahlar veriyor.
Nereye atladın? Aa, tek alanı. Tek alanı.
Çifte verdi bana.
Alan tek alan.
Balık verdi bir de balık. Balık veriyor biliyor musun?
Evet. Onda aksesuarlar veriyor.
Alo, birini aldım.
Abi ben
Alo, birini aldım.
Hiç bulamadım.
Alo, diğerini de aldım.
Tamam.
Hani
Burada 5 tane var.
İyi oynayan gerçek oyuncular da var biliyorsun değil mi burada da?
Biliyorum da burada adam çok kolay.
Hani yapı kurup araçla giden de var biliyorsun değil mi burada da?
Biliyorum.
Gel gel, sandık var gel.
Aa, pinyata var.
Gel sandık var gel.
Ben pinyataya gideyim.
Aa, sıra dışı var, sıra dışı gel. Sıra dışı var.
Sıra dışı.
Evet gel gel.
Oo. Önceki tur birinci olduğum silahı buldum.
Hızlı geliyorum hızlı.
Alo. Alo.
Alo.
Pinyataya geldim ben.
Biliyorum, videoya çekiyorum, haberin olsun.
Bayağı iyi şeyler buldum.
Alo, videoya çekiyorum, haberin olsun. Alo, videodayım, haberin
Ben de oradan silah verdim.
Alo, videoya çekiyorum, haberin olsun. Duyuyor musun?
Adam geldi, hiç umurumda değil.
Biliyorum. Alo, duyuyor musun? Haberin olsun diyorum, videoya çekiyorum.
Tamam.
Duyuyorsun değil mi?
Biliyorum da adam geldi hiç umurumda değil. Şimdi umurumda. Biz.
Oo, ne buldum? Koş koş, ne buldum koş. Koş ne buldum koş.
Benim vallahi envanterim bayağı iyi doldu.
Dikkatli ol, gerçek oyuncular da var iyi oynayan ha.
Her şey var yani.
Bunu al, bunu. İkili bak. Eşsiz bak. Sende de mi eşsiz var?
3 tane var. 3 tane egzotik var. Oğlum egzotik var.
Araba geliyor, dikkatli ol. Araba geliyor, araba. Sesi geldi.
Oo, ne geldi? Oo. Bak, eşsiz. Üf. Vereyim mi?
Nasıl şunu?
Al al.
Bayağı iyi.
Eşsiz al, eşsizi. Bak.
Abi bunlar kaçın.
Vereyim mi bunu?
Abi kaçın.
Ha? Hangisini alacağım? Adam geldi. Aa, bu iyi oynuyor.
Abi
Bu iyi oynuyor.
Zaten çok şey var, direkt alırım.
Vurdum vurdum.
Bak
Aa, eşsiz çıktı.
Ama iki mermisi var. İki kez sıkabiliyorum, sonra geri dolduruyor. Adam var.
Gördüm.
Yardım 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 yardım.
Geliyorum. O iyi oynuyor. Gerçek oyuncu ha.
İki kişiler. Bayağı vuruyorlar. Allah'tan gidelim var mı?
Hadi vurdum vurdum. Bayağı vurdum. Yardım. Bayağı vurdum. Bayağı. Yetiş yetiş. Canları çok az ikisinde. Altta can basıyor. Vur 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 vur. Geliyor geliyor geliyor. Aa, tekrar tekrar.
Hayır. Onun mermisi ikili olmasaydı.
Ha, bunlar iyi oynuyor ha. Bunlar iyi oynuyor ha.
Evet.
Ha, onlar da çıktı.
Neyse ben nefesimi aldım önceki turdan.
Onlar da çıktı oyundan ha.
Önceki turda birinci oldum ya.
Evet evet.
Ondan sonraki önceki turlarda vallahi birinci olmak dışında her şey oldum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, yedinci, altıncı, beşinci.
Biliyorum biliyorum. Alo. Bazen telefonla canlı yayına başlayacağım YouTube'da. Bazen.
Tamam.
Hani YouTube'dan telefondan direkt açılıyor ya yayın. Hani YouTube'dan.
Evet ben açamam.
Hı hı.
1000 abone diyor. 100 bin daha çatalım. Yine çifte verdi. Sen benim yere gel.
Geliyorum geliyorum. Atladım.
Alo.
Hı.
Yağmur yağacakmış ha. Duyuyor musun? Salı günü. Ha?
Dünyada.
Aha geldi, adam geldi. O tek attım.
Ya bak direkt alını buraya verdi.
Alo tek attım. Alo tek attım tek.
Anla alanı buraya verdi.
Biliyorum. Ben de geliyorum.
Alanın dışına hatta.
Geliyorum alanın dışına geliyorum. Bir sürü adam var.
Gelme gelme alanın dışına verdi.
Ben alana giriyorum alana.
Anne.
Çok hızlı koşuyorum hem de.
Ben vallahi burada. Çok hızlı yazıyor.
Sandık var.
Amca.
Araba geliyor. Araba yardım. Araba geliyor.
Dünyada koş koş dünyada. İşaretinizi atın.
Beni ezmeye çalışıyor. Beni ezmeye çalışıyor. Yardım. Buraya saklandım.
Geldim geldim.
Aa geldi. Geldi.
Vuramıyorum ki.
Vurdum vurdum. Bayağı vurdum. Hepsine vurdum. Üçüne birden.
Ya PNT'ye açmışlar.
Aa aldım. Birini arkaladım. Birini arkaladım. Birini arkaladım.
Geliyor.
Birini arkaladım. Burada bir daha var.
Hepsi burada.
Oo bomba atıyor, dikkat. Geri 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 geri.
Ben vallahi bomba atma. Bomba görürsem bomba atacağım.
Aldım. Aldım aldım yardım. Ah ölüyorum ölüyorum yardım. İyi oynuyor biri. Biri iyi oynuyor. Bir tanesi iyi oynuyor, bir tanesi dikkat. Bir tanesi iyi oynuyor. Beni kaldır kaldır kaldır.
Al. Geliyor vuruyor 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 bayağı vuruyor vuruyor.
Evet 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 iyi oynuyor iyi.
4 canım var %4.
Aa. Tekrar.
Her zamanki gibi.
Tekrar tekrar.
Dediğim gibi.
Hani bu gerçek oyuncu ha. Bak.
Evet.
Ya ben hep en son.
Alo, nasıl gidiyor? Alo. Alo, nasıl gidiyor gördün mü? Gerçek oyuncu ha.
Gördüm.
Bak. O vurdu bizi büyük ihtimalle ha.
Evet. O vurdu zaten.
Aha. O bot değil yalnız, gördün değil mi?
Evet.
Alo, ben başlayana kadar bir çay alıp geliyorum.
Başladı ki.
Atlayacağım. O atlayana kadar geliyorum. Geliyorum hemen.
Minigun verdi.
Bana da hemen geliyorum.
Yes, minigun.
Çay koy ona, çay, bak bak istersen bak. Alo, geliyorum.
Alo.
Çay alıp geldim.
Adını direkt buraya.
Alo, çay alıp geldim.
Aa. Ben de vallahi şimdi adamlara gidiyorum. Birini aldım.
Çok hızlı koşma geliyor.
Aa geldi.
Valla bayağı
Alo, canım bayağı azalttı ha. Alo. Gerçek oyuncu bu ha. Oo, aa, öldüm. Yeri geldi, yardım. Tam mermim bittiydi. Mermim bulamadım, yardım. Aa, anne.
Alp abi. Ezcaplar hepsini vardı. Oha. Burada 75 tane verdi bana.
Anne çay bilmem ne yok yanacak. Alo.
Aha.
Geldim. Baksa.
Ana adamlar birinci oldu.
Sanıyorum bir bak. Yanlışlıkla hepsini açtım bir bak.
Ben çıktım.
Bilemiyorum. Bak.
Alo. Alo. Geldim. Yine minigun verdi.
Alo, minigun verdi, minigun. Sana?
Evet, bana da minigun verdi. Pardon, yer yok ya. Neyse, benzeri var.
Alo, tarıyor birisi, tarıyor. Geliyor geliyor, dans ediyor. Alo, bu gerçek oyuncu, dans ediyorum yanında. <laughs>
Ya.
Oo, ne buldum?
Adam beni ne? Ne? İki tane adam yan geçti.
Alo, geliyorum alo.
İki tane adam yan geçti.
Alo, geliyorum.
5. Gelme ben dışında.
Geliyorum, alana doğru geliyorum ben. Hoppa. Ben uçuyorum bak, ben uçuyorum.
%50 canım var.
Ben yetişirim, ben uçuyorum bak. Sana bir şey vereceğim aşağıda, gel gel. Alana gel, alanda bir şey vereceğim, gel gel.
Eşsiz mi?
Büyük güzel bir şey vereceğim, gel.
Cekit mi?
Güzel bir şey vereceğim, gel gel. Oo, tek attım. Ben bunda ne oynuyorum ha? Evet, evet. Aa, oo, oo, her tarafı. Herkesi aldım.
Egzotik
Alo, herkesi aldım. Hey, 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 hey. Kaç kişi aldım burada? Alo, hepsi de beni izliyor. Farkında mısın? Kaç kişi aldım ha? 4 yazdı, gördün mü? Alo, 5 yazdı, gördün mü? 5, alo, 5 yazdı izleyen, gördün mü? Bunu da aldım.
Bu oyun çok iyi.
Ne aldım ben, ne aldım ne? Sopayla alıyor merkezi, gel, bu sopa çok iyi, gel. Bu sopa çok iyi, gel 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 gel.
Yok, ben oynayamıyorum.
Sopayla, herkes sopayla aldım.
Sopayla ben oynayamıyorum.
Neredeler? Geliyorum.
Bu ne lan bu? Adam değişik.
Aa, ooo.
Yes. Yes.